Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kupta tatlı yaptım. Tam bir dondurma tadında efsanevi bir tatlı. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben artık tarifime geçmek istiyorum arkadaşlar. Muhallebim için tencereme iki buçuk su bardağı sütümü ilave ediyorum. Üzerine üç yemek kaşığı kadar unumu ilave ediyorum arkadaşlar. Son olarak da iki yemek kaşığı kadar şekerimi ilave ediyorum. Güzelce çırpmaya başlıyorum. Tenceremi almadan güzelce bir çırpıyorum ki topaklanma olmasın diye. Ve artık tenceremde pişirmeye başladım. Böyle kıvam alacak arkadaşlar. Yavaş yavaş kısık ateşte pişirin karıştırarak. Ve görmüş olduğunuz gibi kıvam almaya başladı. Artık kapağını kapatıp soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Petibör bisküvimi bir adet sade bir adet kakao olmak üzere rondodan geçiriyorsunuz arkadaşlar. Böyle kum kıvamında olacak. Yani tam ezilecek. Muhallebim soğurken ben çikolata sosumu hazırlamak istiyorum arkadaşlar. Bir paket çikolata sosu hazır. Tencereme ilave ediyorum. Üzerine iki buçuk su bardağı sütümü ilave ediyorum. Bir pakette normal kare sütlü çikolata arkadaşlar. Marka vermiyorum. Sizler kullanmak istediğinizi kullanabilirsiniz. Böyle hepsini güzelce bir karıştırıyoruz çırpıcı yardımıyla. Katılaşmayacak arkadaşlar ama birazcık bir kıvam alacak. Videoda görmüş olduğunuz gibi. Böyle hafiften kaynamaya başlayınca altını artık kapatıyorum. Bunu da soğumaya bırakıyorum. Soğuyan muhallebimizin içerisine bir adet krem şanti, iki pakette vanilya katıyorum arkadaşlar. Ben iki paket katıyorum çünkü güzel bir tat veriyor. Yani koku veriyor aslında da. Siz de ikişer, ikişer tane katın yani. Ve üzerine bir bardak da süt ekliyoruz arkadaşlar. Güzelce malzemelerimi mikserden geçiriyorum arkadaşlar. Böyle topak kalmayacak şekilde hepsini birlikte karıştırıyoruz. Malzemelerim çıktıktan sonra artık muhallebim hazır. Ve muhallebimizi tattırmak için küçük bir misafirimiz var. Görmüş olduğunuz gibi çok tatlı ve çok minnoş. O bile tadına bayıldı görmüş olduğunuz gibi. Artık bütün malzemelerimi hazırladıktan sonra tatlıma geçmek istiyorum arkadaşlar. Yapım aşamasına yani. Bu tatlımı borcamda da denedim fakat kuplarda daha iyi oluyor arkadaşlar yeme açısından. Yani borcamda biraz alınmıyor, zor alınıyor. Görmüş olduğunuz gibi iki üç yer kaşık bisküvimden alt tabana yerleştiriyorum arkadaşlar hepsini.
Hepsini yerleştirdikten sonra üzerlerine süt ilave ediyorum. Ilık olmayacak arkadaşlar. Normal süt. Yani oda ısısında. Böyle yedi sekizer kaşık süt ilave ediyorum arkadaşlar. Ben güzelce ıslanması için. Sütümü ekledikten sonra kaşık yardımıyla çamur kıvamına gelecek arkadaşlar. Tam anlamıyla. Ve ben hepsini aynı şekilde yaptım ve düzledim. Üzerlerine yapmış olduğumuz muhallebiyi ekliyorum. İkişer kaşık olacak şekilde. Ben ilk aşamada birer kaşık koydum. Sonrasında döndüm arkadaşlar. Toplam iki kaşık koyuyoruz. Ve son olarak da çikolata sosumu tatlımın üzerine döküyorum. Güzelce kaplayacak şekilde. Ve artık tatlılarım hazır. Ben tutkuyla süsledim üstlerini arkadaşlar. Sizler farklı bir şeylerle de süsleyebilirsiniz. Ben burada yine tadıyorum. Yani anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Yani gerçekten gidip dondurma alacağınıza şunu evde yapın. Daha karlı ya. Gerçekten söylüyorum bak bunu size. Ben her zaman iki kaşık alıyordum. Burada biraz haddimi aşarak üç dördüncü kaşığı da almaya başladım. Küçük misafirim görmüş olduğunuz gibi yemeğe devam ediyor. Senin ağzının içini yerim çocuk. Arkadaşlar tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Senin o gülüşlerine kurban olurum. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.